Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ve sellim ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bi'adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha ve tesbihatiha ve tekbiratiha. Amin. Esselamu ala men ittaba'al huda vel melamu ala men ittaba'al heva. Ala Resulina Muhammedin salavat. Muhterem kardeşlerim, bugün Allah izin verirse 32. sözün birinci mevkifinin son dersini işlemeye gayret edeceğiz. Malum olduğu gibi daha önceki derslerden de hatırlayalım. Ayet-i kerimeyi üstadımız burada güzel bir yöntemle, güzel bir tasviri bir yolla izah etmeye çalışmış. Bismillahirrahmanirrahim. لَوْ كَانَ ف۪يهِمَ آلِهَةٌ اِلَّا اللّٰهُ لَفَسَدَتَهُ. Cenab-ı Hak'tan başka ilahlar olmuş olsaydı, kainattaki nizam, intizam, düzen fesada uğrar, bozulurdu. Bu ayet-i kerimeyi müddei bir şahıs farz ediyor Üstad Bediüzzaman Hazretleri. Müddei iddia ediyor. Neyi iddia ediyor? Mevcudata Rablık ne namına? Esbab namına, tabiatçılar namına, ondan sonra bütün müşrikler namına böyle bir şahıs çıkıyor. Bu müvekkili olduğu bütün sistemler namına kainatın herhangi bir cüz'üne ya da tamamına ben malikim, sizi ben yaptım, sizin Rabbiniz benim dedirtmeye getirecek. Bu yolla ilk olarak atomdan başlıyor ya da zerreden başlıyor. Sonra al yuvalara geçiyor. Sonra hücreye geçiyor. Sonra insan bedenine, sonra insanlara, sonra küre-i arzın üzerindeki insanlar gibi canlı olan hayvanlar ve bitkiler dediğimiz varlıklardan meydana gelen haliçe, yani kilime ya da küre-i arzın giydiği zihayat gömleğe gidiyor. Sonra küre-i arza gidiyor. Bütün bunlar her birisi lisanı hikmetle, lisanı hallerini lisanı kal suretinde söylemek suretiyle bizi yapan ancak kainatın halıkı olabilir ve bir üstümüzdeki varlığa sen hakim olabilirsen bize hakim olabilirsin demek suretiyle Cenab-ı Hakk'ı bu manada hikmetle, hak ile, hakikatla o sersem müddeiye izah etmek suretiyle bir üsttekine tard ediyor, kovuyor.
En son küre-i arza gitti ve küre-i arzda da aynı şekilde bir mukabelede bulunuldu. Küre-i arz güzel bir şekilde hak diliyle, hakikat lisanıyla cevabını verdi. Sonra eğer benim gibi emsali bulunan bütün gezegenlerin anası hükmünde olan güneşe ve güneş sistemine malik olabilirsen o zaman gel bana rububiyet dava et. Bende Rablık iddiasında bulun demek suretiyle sonra güneşe ve güneş sistemine gönderiyor. Okuyoruz. Sonra o müddei, o iddia edici şahıs yerde yer bulamadığı için, küre-i arzda yer bulamadığı için kendi müvekkilleri namına gider güneşe. Kalbinden der ki bu çok büyük bir şeydir. Dünyadan 1.300.000 kat büyük. Belki içinde bir delik bulup bir yol açarım. Yeri de musahhar ederim. Güneşe şirk namına ve şeytanlaşmış felsefe lisanıyla mecusilerin dedikleri gibi der ki sen bir sultansın. Kendi kendine maliksin. İstediğin gibi tasarruf edersin. Bak güneşe şirk namına ve şeytanlaşmış felsefe lisanıyla mecusilerin dedikleri gibi der ki. Niye mecusileri kattı burada? Çünkü güneşe Rab diyen, ilah diyen ve her gün sabah öğlenin en tepede bulunduğu vakitte ve akşam batarken güneşe ibadet eden bir grup bunlar, mecusiler. Onların lisanına der ki sen bir sultansın. Bunu güneşe söylüyor. Kendi kendine maliksin. İstediğin gibi tasarruf edersin. Güneş ise hak namına ve hakikat lisanıyla ve hikmeti ilahi diliyle ona der. Haşa. 100.000 defa haşa ve kella. Demek ki bir şeyin bizim yanımızda büyük olması ilah olmasını gerektirmez. Bütün mevcudat uluhiyetten yani ilah olmaktan uzaklık noktasında hepsi birdir. Ve bütün mahlukat Allah'a ubudiyet etme noktasında da birdir. Yani küçük bir zerre küçüktür, ibadet etmek zorunda. Ondan sonra şu kadar büyük bir yıldız ibadet etmek zorunda değil. O da aciz, bu da aciz. İbadet etmek ve ubudiyet etmek noktasında. Hepsi bir. Allah olamama, ilah olamama, uluhiyet sahibi olamama noktasında yine küçük bir atom neyse büyük bir güneş de ondan milyonlarca kat büyük bir yıldız da aynıdır. Ne diyor güneş? Hak diliyle, hakikat lisanıyla, hikmet-i ilahiye diliyle der ki, haşa, 100.000 defa haşa ve kella, ben musahhar bir me'murum, ben teshir edilen, yani çalıştırılan bir me'murum. Memur ne demek? Emir alan demektir.
Seyidimin misafirhanesinde, benim seyidim, efendim olan Allah'ın misafirhanesi olan şu küre-i arzda, kainatta diyebiliriz, bir mumdarım. Ben burada sadece bir mum vazifesi görüyorum. Yani bizim şu anda kendi evimize yaktığımız, evi aydınlattığımız, farz muhal ısıtıcı özelliği de olsun, onunla da evi ısıttığımız bir şeye Rab diyemediğimiz gibi, küre-i arz hanemizi, memleketimizi, misafirhanemizi de ışıtan ve ısındıran güneşe yine Rab diyemeyiz. Çünkü ikisi hem mabudiyet noktasında, mabudiyetten uzaklık noktasında birdir, hem de ubudiyet etme noktasında da birdir. Bir sineğe, belki bir sineğin kanadına dahi hakiki malik olamam. Çünkü sineğin vücudunda öyle manevi cevherler ve göz, kulak gibi antika sanatlar var ki benim dükkanımda yok. Daire-i iktidarımın haricindedir. Ha, demek ki benim dükkanımda ısı var istediğiniz kadar, ışık var istediğiniz kadar, renkler var istediğiniz kadar ama bir zihayatın hayatını vermeye benim iktidarım yok. Niye? Çünkü dükkanımda bu mal bulunmuyor. Bu mal hay olan, muhyi olan bir zatın dükkanında. Bende böyle bir şey yok ki zatımda hayat, ben hayat bahşedeyim. Ha. Çünkü sineğin vücudunda öyle manevi cevherler ve göz, kulak gibi antika sanatlar var ki benim dükkanımda yok. Daire-i iktidarımın haricindedir der. Müddeyi tekdir eder. Takdir yok. Burada onu ne yapmak? Tenkit etmek var. Sen neyin davasını güdüyorsun? Sen kendin yolunu şaşırdığın gibi mevcudatın da yolunu şaşırtmaya mı geldin? Hangi davadasın? Ben Allah'ın kim olduğunu, ben Rabbimin kim olabileceğini, ben beni yaratan zatın kim olabileceğini sıfatlarıyla, esmasıyla anlıyorum, hissediyorum diyor. Bütün mevcudat lisan haliyle bu manada Allah'ın varlığını bildiğini kabul ediyor. Delil mi istersin? Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Hiçbir şey yoktur ki Allah'ı tesbih etmemiş, hamd etmemiş olsun. Ya her şey Allah'ı bu manada tesbih ediyor. Velakin la tefkahune tesbihahum. Fakat siz onların tesbihlerini anlayamıyorsunuz. Niye? Hak lisanıyla, hakikat diliyle, ubudiyet mantığıyla baktığınız vakit sizi ubudiyetsiz bırakmayan Allah onları da ubudiyetsiz bırakmaz. Ama herkesin ibadeti, herkesin secdesi, herkesin zikri, herkesin tesbihi farklıdır.
İşte burada bütün mevcudat adeta ellerinde tesbihler La ilahe illallah'ı ne yapar? Tesbih eder. Var mı delil? Al sana Ayetül Kübra. Baştan sona. Başta semavattan başlar. Sonra cevvi sema dediğimiz atmosfer tabakasına iner. Sonra küre arzın bütün tabakalarına, sonra insanlara, sonra evliyalara ilahir. Sonra insanın kalbine, aklına ilahir girdiği vakitte bütün mevcudat lisan halle orada da Allah'ın varlığını, birliğini anlatır. Sonra o müddeyi döner. Firavunlaşmış felsefe lisanıyla der ki, madem kendine malik ve sahip değilsin, bir hizmetkarsın, esbab namına benimsin der. Sebepler namına, esbab namına benimsin der. O vakit güneş, hak ve hakikat namına ve ubudiyet lisanıyla der ki, ben öyle birinin olabilirim ki, bütün emsalim olan ulvi yıldızları icat eden ve semavatında kemali hikmetle yerleştiren ve kemali haşmetle döndüren ve kemali zinetle süslendiren bir zat olabilir. Kimin olabilirim ben? Bütün emsalim olan ulvi yıldızları icat edecek, semavatında kemali hikmetle yerleştirecek ve kemali haşmetle döndürecek ve kemali zinetle süslendirecek bir zat olabilir benim malikim. Sen kimsin? Sebepler dediğin ne? Tabiat dediğin ne mesela? Ondan sonra müşriklik dediğimiz olguyu bize bir anlat mesela. O müşriklik ne? Sen kimi kime şerik ediyorsun? Kimi kime ortak ediyorsun? Ortak ettiğin zatın ne özelliği var mesela? Sonra o müddei, o iddia edici zat kalbinden der ki, yıldızlar çok kalabalıktırlar. Hem dağınık, karma karışık görünüyorlar. Belki onların içinde müvekkillerim namına bir şey kazanırım der. Yıldızlara havale etti ya güneş, şimdi yıldızlara geçiyor. Onların içine girer, onlara esbab namına, şerikleri hesabına ve tuğyan etmiş felsefe lisanıyla nücumperest, yani yıldızlara tapan sabiyunların dedikleri gibi der ki, sizler pek çok dağınık olduğunuzdan ayrı ayrı hakimlerin tahtı hükmünde bulunuyorsunuz. O vakit yıldızlar namına bir yıldız der ki, bakın ifade bakın, sizler pek çok dağınık olduğunuzdan ayrı ayrı hakimlerin tahtı hükmünde bulunuyorsunuz. Aynı insana da bunu söylemişti. Ey insanlar, siz çok dağınıksınız. Ondan sonra her biriniz ayrı ayrı meslekler yapıyorsunuz. Ayrı düşüncedesiniz. Öyleyse size ben malik olabilirim dediği gibi yıldızlara da aynı şeyi söylüyor.
O vakit yıldızlar namına bir yıldız der ki, ne kadar sersem, akılsız ve ahmak ve gözsüzsün ki, körsün ki, bizim yüzümüzdeki sikke-i vahdeti, yani biz tamamıyla özelliklerimizin çoğu birbirine benzer. Biz buna sikke-i vahdet diyoruz. Ne gibi? İnsanların azay esasiyede, esas azalarda müttefik olduğu gibi bütün insanlarda kafa var, eller var, ellerde parmaklar var, parmaklarda boğumlar var, ayaklar var, iç organları var. Hepsi benzer, simaları var. Gözleri, burunları, kulakları, dişleri, dilleri var hepsinin. Sikke-i vahdet. Ve turray ehadiyeti görmüyorsun. Ehadiyet de var bizde. Her bir yıldız gerek sürat itibariyle, gerek içindeki içerikler itibariyle, gerekse büyüklük itibariyle, gerekse özellik itibariyle, gerekse içinde bulunduğu durum ve ortam itibariyle diğerinden farklıdır. Her bir yıldız müstakildir ama bütün yıldızlar da birbirine benzer özellikleri vardır. Hem sikke-i vahdetimizi hem turray ehadiyetimizi görmüyorsun, anlamıyorsun. Ve bizim nizamat-ı aliyemizi, öyle yüksek nizamlarımız, ya ondan sistemlerimiz, hiçbir yıldız bir an bile yörüngesinden sapamaz. Her birisine kaderden takdir edilmiş bir yol vardır. Bir yörünge vardır. Sapamaz, kaçamaz, kurtulamaz. Bizim nizamat-ı aliyemizi ve kavanin-i ubudiyetimizi, kulluk kanunlarımızı bilmiyorsun. Bizi intizamsız zannediyorsun. Bizler öyle bir zatın sanatıyız ve hizmetkarıyız ki bizim denizimiz olan semavatı ve şeceremiz olan kainatı ve meselegahımız olan nihayetsiz fezai alemi kabzayı tasarrufunda tutan bir vahidi ehattır. Demek ki bizim şu denizimiz olan semavatı ve bizim bütün nizamlarımızı ve bizim bütün kanunlarımızı, ondan sonra bütün özelliklerimizi tasarrufunda, kabzayı tasarrufunda tutan bir vahidi ehad var. Ne demek vahidi ehad? Allah en küçük mahluku da idare eder, ondan sonra nizam verir, onu halk eder, devam ettirir hayatını, vaziyetini. Aynı şekilde bütün mahlukatı da Allah vahidiyetiyle, vahid ismiyle idare eder, bütün nizamlarını kontrol altında bulundurur. İşte bizi vahid-i ehad olmayan, en küçük şeye sahip olan, en büyük şeyi yaratandır. En büyük şeyi kontrol eden, en küçük şeyi halk edendir. Vahid-i ehad olan Allah, bütün bu manadaki nizamatımızı elinde tutandır. Bizler donanma elektrik lambaları gibi Onun yani Allah'ın kemal-i rububiyetini gösteren nurani şahitleriz ve saltanat-ı rububiyetini ilan eden ışıklı bürhanlarız. Çok mühim bu. Saltanat-ı rububiyet. Allah'ın bir rububiyet saltanatı var. Ne demek? Allah neye hakimse yaratan da, ihtiyacını gören de, o anda onun yanında bulunup terbiye eden de odur. Allah'ın saltanat-ı rububiyeti bu. İnsanların zahiri ve arizi olan saltanatı cinsinden değil Allah'ın. Rububiyet derecesinde bir saltanat var Allah'ın. Bir uluhiyeti var Allah'ın. Gözün hem maliki hem Rabbi. Kainatın hem maliki hem sultanı hem Rabbidir Allah. Benim sultanımın sadece kanunlarla beni idare etmesi gibi değil. Bizzat bütün işlerimi görüyor Allah. Her bir taifemiz, yıldızlar yine devam ediyorlar. Her bir taifemiz onun daire-i saltanatında ulvi, süfli, dünyevi, berzahi, uhrevi menzillerde haşmet-i saltanatını gösteren ve ziya veren nurani hizmetkarlarız. Evet, her birimiz kudreti vahidi ehadin, yani vahid ve ehad olan kudret-i ilahiyenin birer mucizesi ve şecere-i hılkatin birer muntazam meyvesi ve vahdaniyetin birer münevver bürhanı ve melaikelerin birer menzili, birer tayyaresi, birer mescidi ve avalim ulviyenin birer lambası, birer güneşi ve saltanat-ı rububiyetin birer şahidi ve fezai alemin birer zineti, süsü, birer kasrı, sarayı, birer çiçeği, eğer bahçe olarak kabul edersek semavatı birer çiçeği ve sema denizinin birer nurani balığı. Şimdi çevirdi üstadımız tefekkürünü. Burası bahçe olsa birer çiçektir her bir yıldız. Burası deniz olursa birer nurani balıktır her bir yıldız. Ve gökyüzünün birer güzel gözü olduğumuz gibi. Her birisi de birer göz. Göz ne yapar? Haşiye okuyoruz. Haşiye, Cenab-ı Hakk'ın acayip bir masnuatına bakıp temaşa edip ve ettiren işaretleriz. Yani biz Allah'ın yarattığı şeyi adeta seyreden birer göz hükmündeyiz. Kimin gözüsün? Hem kendisi göz olabilir. Şuursuz zannediyorsak da Allah namına, Allah'ın ona verdiği özellikler neyse o manada temaşa ediyor. Bir de her bir mahlukun müvekkel dediğimiz melekleri var. Yani onun vekili olan, işlerini tanzim eden, onunla Cenab-ı Hakk'ın azametini, büyüklüğünü tefekkür edip tesbih eden melekler var. Dolayısıyla melek namına da etrafı temaşa etme durumu da olabilir diye semavatın birer gözü tabirini kullanıyor. Yani semavat hadsiz gözlerle Zemindeki acayip bir sanat-ı ilahi temaşa eder gibi görünüyor. Semavat hadsiz gözlerle yeryüzündeki Allah'ın acip sanatlarını temaşa ediyor. Semanın melaikeleri gibi, gökyüzünün melekleri gibi yıldızlar dahi mahşeri acayip ve garayip olan arza bakıyorlar ve zişuları dikkatle baktırıyorlar demektir. Demek ki bunlar, bu yıldızlar hangi şekilde tefekkür ederse gökyüzünü onun nurani bir üyesi oluyor. Ya nurani çiçektir, ya nurani balıktır, ya nurani birer gözdür ila ahir. Heyet-i mecmuamızla, yani bütün yıldızlara baktığınız vakit tamamımız sükunet içinde bir sükut ve hikmet içinde bir hareket, çok hikmetli hareketlerimiz var bizim. Ve haşmet içinde bir zinet ve intizam içinde bir hüsnü hılkat ve mevzuniyet içinde, ölçülük içinde bir kemal-i sanat bulunduğundan Sani Zülcelal'imizi, celal sahibi olan ustamızı, Rabbimizi nihayetsiz diller ile vahdetini, ehadiyetini, samediyetini ve evsaf-ı cemal ve celal ve kemalini bütün kainata ilan ettiğimiz halde bizim gibi nihayetsiz derecede safi, temiz, muti, itaatkar, musahhar hizmetkarları karma karışıklık ve intizamsızlık ve vazifesizlik, hatta sahipsizlik ile ittiham ettiğinden tokata müstahaksın der. Bizim ne özelliklerimiz var? Bizim özelliklerimiz bunlar. Yani hem ölçülüyüz, hem sanatlıyız, hem mükemmel işler yapıyoruz, hem hareketlerimiz çok düzenli. Ondan sonra Cenab-ı Hakk'ı evsaf-ı cemal ve celal ve kemaliyle tavsif ediyoruz, gösteriyoruz, anlatıyoruz. Cenab-ı Hakk'ın vahdetini, ehadiyetini, samediyetini bütün insanlara ilan ediyoruz. Madem böyle bir özelliğimiz, vazifedarlığımız, ondan sonra Cenab-ı Hak namına memuriyetimiz var ve mükemmel çalışıyoruz. Vazifemizi ihmal etmiyoruz. Ne diyor burada? Madem ki bizi sen sahipsizlik ile ittiham ediyorsun, o zaman tokata müstahaksın der. O müddeinin yüzüne, o iddia edici olan zatın, şahsın yüzüne recmi şeytan gibi, şeytanın recmetmesi, çarpması gibi bir yıldız öyle bir tokat vurur ki yıldızlardan ta cehennemin dibine onu atar. Yıldızlardan, çünkü bu yüksek yerlere layık değil. Nereye layık?
Cehenneme layık. Yıldızlardan bir yıldız bir tokat vurur. Yıldızlar makamından ta cehennemin en dibine o müddei atar. Burada bir ders var bize. Bir insan Allah'ın ikramı, ihsanı ile, lütfu ve keremiyle dünya itibariyle yüksek bir makama çıkmışsa, maddi olsun başka noktalarda olsun, bunun kıymetini bilmeyip, hatta bunu Allah'ın davasının çökmesi için, Allah'ın davasının sönmesi için çalıştırırsa, işte böyle zatlar dünyada belki yıldızlar makamında parlak görünebilir ki tarihte bu manada çok insanlar var. Yıldız gibi görünebilir, güneş gibi parlak görünebilir ama işte bu insanlar cehennemin dibine gitmeye müstahaktır. Bu dersten de onu anlıyoruz. Allah sana ne vermişse Allah'tan bilip şükredeceksin, Allah için kullanacaksın, Allah'ın yolunda bunları sarf edeceksin. Makamın mı var, maddiyatın mı var, bir gücün mü var, bir kabiliyetin, bir istidadın mı var? Sana verenin davası namına, yolu hesabına kullanmazsan, yıldızlarda iken senin dünyadaki makamın ahirette cehennemin dibine gideceksin diye bir ders alabiliriz. Ve beraberinde olan tabiatı evham derelerine ve tesadüfü adem kuyusuna ve şerikleri imtina ve muhaliyet zulümatına ve din aleyhindeki felsefeyi esfel-i safilinin dibine atar. Müşrikleri yerin dibine, ondan sonra tesadüfü adem kuyusuna. Ya tesadüf diye bir şey yok ki. Tesadüfe tesadüf edilmez bu kainatta. Yok böyle bir şey. Peki şerikler? Bunlar da mümtenidir. Yani olmaları mümkün olmayan, ondan sonra muhal olan şeyler. Onun için şerik haddi zatında vücut itibariyle mümteniül vücuttur diyoruz. Biz mümkün vücuduz. Allah vacibül vücuttur. Ne demek mümkün vücut? Olsa da olmasa da bir. Ben mesela 100 sene evvel dünyada yoktum. Bir zaman sonra da olmayacağım. Ben mümkünüm. Beni varlığa çıkaran bir zat vardır. İşte o beni varlığa çıkaran bir zatın vücudu mümkün değil. O vacip olan, olması zaruri ve lazım olan vücuttur ki sadece Allah, mümkün vücut şu anda gördüğümüz ve görmediğimiz yaratılmış bütün mahlukat, müşrik dediğimiz Allah'ın ortağı olabilecek olan bir şahıs ise mümteni vücuttur, olması mümkün değil.
Haşiye, fakat sükuttan sonra, şimdi tabiatı da devirdi beraber. Sükuttan sonra tabiat tövbe etti. Tabiat ne? Kainattaki kanunlar. Sizi kim döşemiş buraya? Kendinden vazgeçip, kendini unutup bir an ben yaptım diyebiliyor. Nereden biliyoruz? Üstadımız diyor ki, alemdeki tabiat benim vücudumdaki eneye benzer. Ne demek ene? Allah'ın bize verdiği kabiliyet ve istidatlar, Allah'ın isim ve sıfatlarına aynı olabilecek olan mizancıklar. Bize Allah böyle bir benlik duygusu vermiş. Nasıl ki şu kainatı yapan bir zat var, şu odayı da ben yaptım. Nasıl ki bu odayı ben yaptım, şu kainatı yapan bir zat var. Nasıl ki ben şöyle bir masa yaptım ve ihtiyacım için kullanıyorum, öyleyse bütün yapılan şeyleri de hikmeti doğrultusunda çalışmayı irade eden bir zat vardır. İlahir. İşte benim içimdeki bu ene, yaptığı her şeyde Allah'ın varlığını ve birliğini bilmek için kullanması gerekirken, bazen ben diyor, firavunlaşıyor, nemrutlaşıyor, ilahlığını ilan edebiliyor. İşte alemde de tabiat böyle. Onda problem yok. Onu insanlar bu manada yanlış kullanıyorlar maalesef. Yani kainattaki mevcudatı kim yarattı? Allah dememek için tabiat diyor. İşte tabiat tövbe etti. Hakiki vazifesi tesir ve fiil olmadığını, belki kabul ve infial olduğunu anladı ve kendisi kader-i ilahinin bir nevi defteri, fakat tebeddül ve tagayyüre kabil bir defteri ve kudret-i Rabbaniye'nin bir nevi programı ve Kadir-i Zülcelal'in bir nevi fıtri şeriatı ve bir nevi mecmuai kavanini olduğunu bildi. Yani hep kanunlar. Ondan sonra fıtrat kanunları. Ondan sonra bitkilerin, hayvanların büyüme kanunları. Kainattaki bütün mevcudatın idare kanunları. Bunları birisi koymuş. Kanun hakimsiz olmaz. Kanun koyucusuz olmaz. Kanunları koyan var, uygulayan var. İşte madem ki öyle, şu kainattaki şuursuz kanunları da elbette koyan ve idare eden bir hakim vardır. Kemali acz ve inkiyad ile vazife-i ubudiyetini takındı ve fıtrat-ı ilahiye, Allah'ın koyduğu fıtrat ve sanat-ı Rabbaniye ismini aldı. Bütün yıldızlarla beraber o yıldız, o müşrike, o müddeiye tokat vurup cehennemin dibine atan yıldız, bütün yıldızlarla beraber O zalimi derinliklere attıktan sonra ne diyor? لَوْ كَانَ ف۪يهِمَ آلِهَةٌ اِلَّا اللّٰهُ لَفَسَدَتَا. Şayet kainatta Allah'tan başka ilahlar olmuş olsaydı, Rabler olmuş olsaydı ve iddiaları da doğru olmuş olsaydı, o zaman kainatta nizam ve intizam bozulurdu mealindeki ayet-i kerimeyi ne yapıyor? Ferman-ı Kutsisini okurlar bütün yıldızlar. Bir köyde iki muhtar olmaz. Nizam ve intizam fesada uğrar. Bir sınıfta iki öğretmen olmaz. Nizam ve intizam fesada uğrar. Yani bu manada bakıyorsunuz ki her yerde bu uygulanabilir. İki vali olmaz, iki sultan olmaz, ilahir. Sinek kanadından tut ta semavat kandillerine kadar bir sinek kanadı kadar bir şerike yer yoktur ki parmak karıştırsın diye ilan eder. Sinek kanadından tut ta semavat kandillerine kadar bir sinek kanadı kadar, yani en küçük bir şey kadar şerike yer yoktur ki parmak karıştırsın diye ilan ederler. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammed siraci vahdetik fi kesreti mahlukatik ve dellali vahdaniyetik fi meşheri kainatik ve ala alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Ma's-salavat.